Hukuki Haklarım programından merhaba. Bugün sizlere çalışma hayatında çok sık sorulan ama bir o kadar da yanlış bilinen bir konuyu anlatacağım. İstifa eden işçi kıdem tazminatı alabilir mi? Pek çok kişi istifa ettiği anda kıdem tazminatına hak kazanacağını sanıyor. Fakat kanun bu konuda oldukça katı ve yalnızca belirli şartlarda bu hak tanınıyor. Öncelikle şunu vurgulamak gerekir. Genel kural, iş sözleşmesini kendi isteğiyle sona erdiren, yani istifa eden işçinin kıdem tazminatına hak kazanamayacağıdır. Çünkü burada işverenin bir kusuru ya da işçiyi işten çıkarma iradesi yoktur. İstifa tamamen işçinin kendi kararıdır ve kanun bu sebeple işverene tazminat yükümlülüğü getirmez. Ancak bu durumun mutlak olmadığını bilmek önemlidir. İş Kanunu bazı özel durumlarda istifa eden işçinin de kıdem tazminatı hakkına sahip olabileceğini kabul eder. Bu istisnalar yasada açıkça düzenlenmiştir ve Yargıtay kararlarıyla da pekiştirilmiştir. İlk istisna emeklilik nedeniyle işten ayrılma halidir. İşçi yaşlılık, emeklilik veya malullük aylığı almak için iş sözleşmesini sona erdiriyorsa, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alacağı bir yazı ile işverene başvurarak kıdem tazminatını talep edebilir. Bir diğer önemli istisna ise halk arasında 15 yıl ve 3600 gün kuralı olarak bilinir. 15 yıl sigortalılık süresini ve 3600 prim gününü dolduran bir işçi yaş şartını beklemeden işten ayrılabilir ve kıdem tazminatı talep edebilir. Ancak yine SGK'dan alınacak resmi yazının işverene sunulması gerekmektedir. Kadın işçiler açısından özel bir durum daha vardır. Kadın işçi evlendiği tarihten itibaren bir yıl içinde istifa ederse kıdem tazminatına hak kazanır. Bu durumda işverenin talep etmesi halinde evlilik cüzdanı ibraz edilerek tazminat talep edilebilir. Erkek işçiler içinse askerlik görevi bir istisna olarak düzenlenmiştir. Askere gitmek için iş sözleşmesini fesheden erkek işçi kıdem tazminatı alma hakkına sahiptir.
Burada da önemli olan askerlik celp belgesi gibi resmi belgelerle işten ayrılma sebebinin ispatlanmasıdır. Bunların yanı sıra İş Kanunu'nun 24. maddesi işçiye bazı özel durumlarda iş sözleşmesini hemen sona erdirme hakkı tanır. Bu hak işçinin bildirimsiz olarak işi bırakmasına ve buna rağmen kıdem tazminatını talep edebilmesine imkan verir. Ancak bunun için maddede sayılan haklı sebeplerden birinin varlığı gerekir. İşçinin bu hakkı kullanabilmesi için içinde bulunduğu koşulların çalışma ilişkisini çekilmez hale getirmiş olması yeterlidir. İlk olarak sağlık nedenlerinden bahsetmek gerekir. Eğer işin niteliği işçinin sağlığını veya yaşamını ciddi şekilde tehdit ediyorsa ya da işveren veya iş yerindeki başka bir çalışanda bulaşıcı bir hastalık varsa, işçi açısından burada çalışmaya devam etmek makul değildir. Bu gibi durumlarda işçi sağlığını riske atmamak adına iş sözleşmesini derhal sona erdirebilir. Bir diğer önemli sebep işverenin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışlarıdır. Örneğin iş sözleşmesi yapılırken işverence işçiye yanlış bilgi verilmesi, çalışacağı işin niteliği, ücreti ya da diğer koşulları hakkında gerçeğe aykırı beyanlarda bulunulması güveni sarsar. Yine işverenin işçiye veya ailesine hakaret etmesi, onur kırıcı söz ve davranışlarda bulunması, cinsel taciz gibi kabul edilmesi mümkün olmayan fiiller gerçekleştirmesi de işçiye derhal fesih hakkı tanır. Bu tür davranışların yalnızca bir kez gerçekleşmiş olması dahi işçiye işten ayrılma hakkı verir. Ayrıca işçinin çalışmasının karşılığı olan ücretin ödenmemesi veya sürekli geciktirilmesi de haklı fesih sebebidir. Ücretin zamanında ve eksiksiz ödenmesi işverenin temel yükümlülüklerinden biridir. Sadece maaş değil, fazla mesai, prim, ikramiye gibi ödemelerin de zamanında yapılması gerekir. Aksi halde işçi geçimini sağlayamama riskiyle karşı karşıya kalır.
Aynı şekilde işçinin rızası olmadan başka bir işte çalıştırılması ya da ücretinin düşürülmesi gibi uygulamalar da işçinin sözleşmesini haklı nedenle sona erdirmesine neden olabilir. Son olarak iş yerinde meydana gelen ve bir haftadan fazla süren zorlayıcı sebepler de işçiye fesih hakkı verir. Örneğin doğal afet, yangın gibi olaylar nedeniyle işin uzun süre durması durumunda işçinin bu süre boyunca mağduriyet yaşamaması için iş akdini feshetme hakkı tanınmıştır. Tüm bu nedenler varsa işçi iş sözleşmesini yazılı olarak ve gerekçesini belirterek feshedebilir. Bu durumda kıdem tazminatına hak kazanır. Önemli olan işçinin bu hakkını dürüstlük kuralına uygun biçimde haklı bir nedene dayanarak ve olayın hemen ardından kullanmasıdır. Aksi takdirde bu hak kötüye kullanılmış sayılabilir ve işçi tazminat hakkını kaybedebilir. Yargıtay'ın bu konuda yerleşik hale gelmiş içtihatları da aynı yöndedir. İstifa eden bir işçi kıdem tazminatı talep edebilmek için mutlaka sayılan bu istisnai durumlardan birine dayanmak zorundadır. Aksi halde işverenin tazminat ödeme yükümlülüğü bulunmaz. Sonuç olarak her istifa eden işçi kıdem tazminatına hak kazanır mı? Hayır. Ancak kanunun öngördüğü bu özel durumlar söz konusuysa ve gerekli belgeler eksiksiz bir şekilde sunulursa işçi kıdem tazminatına hak kazanabilir. İşten ayrılmadan önce haklarınızı bilmek ve yasal çerçevede hareket etmek olası hak kayıplarını önlemenin en etkili yoludur. Programı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.